Bodrum'a iki gemiyle toplam üç bin altı yüz on iki turist geldi. Kuşadası'ndan gelen ve bin sekiz yüz yetmiş üç yolcu taşıyan Panama bayraklı Splendor of the Seas isimli gemiyle Yunanistan adalarından gelen ve bin yedi yüz otuz dokuz yolcu taşıyan Malta bayraklı Thomson Celebration isimli gemi iskeleye demirledi. Gemiden inen Amerikalı, İngiliz, Fransız, Hollandalı, İtalyan ve Alman yolcular Bodrum Kalesi, Antik Tiyatro, tarihi yel değirmenleri gibi yerleri gezdi ve kent merkezinde alışveriş yaptı. Splendor of the Seas isimli geminin akşam Yunanistan'ın Santorini adasına, Thomson Celebration isimli geminin ise Marmaris'e gideceği öğrenildi.
Gördün mü?